Yarışmamızı bu yıl ilk defa düzenledik ve Türkiye'den başvurular olduğu gibi yurt dışından da başvurular oldu. E, jüri üyelerimiz değerlendirirken müzede anı yakalayan kişileri ön plana aldılar. Yani seçtikleri fotoğrafların içinde insan imgesi olmasını özellikle belirlediler. E, ince bir imdikten geçirerek gerçekten seçtiler. Ee, yaş kategorisi belirlemedik. Lisans, yüksek lisans, doktora farklı farklı öğrenciler vardı. Ee, ve çok mutlu olduk. Hamza Rüstem Fotoğraf Evi'nde e, Mert Rüstem'in ev sahipliğiyle e, jüriyi yaptık. Çok keyifli geçti.
Durumu ile ilgili sonraki nesillere, yarınlara aslında bir durum tespiti yapmış olduğunu söyleyebiliriz. E, slaytta gördüğünüz üzere e, Antik Efesos kentini görüyoruz ve Kelsus Kütüphanesi'ni görüyoruz. Çok önemli bir kültür varlığı Kelsus Kütüphanesi bu antik kent için.
Tekel Fabrikası'nı e, güzel bir sürdürülebilirlik örneğiyle bir kültür adası haline dönüştürüldü. Resim ve Heykel Müzesi, Arkeoloji Müzesi, Atatürk İhtisas Kütüphanesi, Çocuk Kütüphanesi, e, sanat atölyeleri, farklı iliş, işliklerin de bulunduğu, farklı kullanım alanlarının da bulunduğu çok güzel bir alan.
Belediyenin teklif ettiği mühendisliği, belediye mühendisliğini reddederek karın tokluğu ve yatacak yer karşılığı fotoğrafhaneye çırak giriyor ve bir müddet sonra bu fotoğrafhaneyi ustasından devralıyor. Bahattin Bey de her, herkesin bildiği İstanbul'daki Fotoresmi'yi açıyor. İkinci Meşrutiyet sonrası.
Evet. Evet, toplu bir fotoğraf için hep.